Yüce Allah'ım, neden? Bu yılanı benim kutsal yuvama neden yolladın? Uğursuzluk bize o gün gelmiş olmalı. Oğlumun bu uğursuz kızla evlenip onu karım diye eve getirdiği gün.
Neler söylüyorsunuz siz?
Şuna bak. Senin de eteğinde taşlar birikmiş ha? Bu evin gelinlerine belli ki bugün bir şeyler olmuş.
Kızın sizden tek istediği sakin olup düşünmenizdi. Üstelik belki de gerçekten çok iyi bir anne olacak. O
Hayır. O hiçbir zaman iyi bir anne olamayacak. Çünkü Tanrı buna böyle karar vermiş. Bu yüzden hala bir çocuk doğurabilmeyi başarmış değil.
yanılıyorsunuz. Allah kimse hakkında böyle karar vermez. Kullarını incitecek bir karar vermez o. Bazen bir kapıyı kapatmayı uygun görse de hemen ardından başka bir kapıyı açar. İnsanlar hiçbir zaman umutsuz olmasın diye. Bazı anne babalara çocuk vermezken bir yandan da bazı çocuklardan anne babalarını alır. Herkes birinin eksiğini tamamlasın diye. Bir hayvan kendi doğurduğu yavrusunu bütün sevgisiyle kucaklar. Ama Allah insanlara öyle bir sevme arzusu ve becerisi vermiştir ki insan başkasının rahminden çıkan bir çocuğu bile sevip bağrına basıyor. Bunu yapacak insanları da özel olarak seçmiştir o. Tıpkı bana bakıp büyüten teyzem gibi. Beni bu yaşıma getiren teyzem de O özel insanlardan.
Kızım, sen bizim işlerimize karışma. Bu kadına nasıl bir pislik vereceğini...
Pislik mi? Bir çocuktan nasıl pislik diye bahsedersiniz? Tanrı bütün çocukların içindedir. Bir çocuğa pislik dediğiniz zaman Tanrı'ya hakaret etmiş olursunuz.
Buraya geleli daha iki gün oldu. Sen ne cüretle sesini yükseltiyorsun? Onu benim gazabımdan kurtardın. Ama bir daha buna asla izin vermem.
İlk tokadına tek söz söylemiyorum. Çünkü o, ailenin özel işlerine gereksiz yere karışmaya kalktı. Ama bir daha aynı hatayı sakın tekrar edeyim deme. Ne bugün ne yarın ne de gelecekte. Sen delirdin mi? Ailemin özel meselesine neden karışıyorsun? Sen bu eve, unutma ki daha yeni geldin. Birkaç gün daha kalacaksın ama sonsuza dek sürmeyecek. Çeneni kapalı tut. Fikrini merak eden yok. O benim yengem, annem değil. Sana kalsa daha bir purda olanları da bir bir anlatırsın. Sonra işler bir anda çığırından çıkıversin. Neden araya girdin sanki?
Geçerli bir nedenim vardı. Belki sen farkında değilsin.
Ama görüyorum. Yengen o kızın hayatını cehenneme çeviriyor. Ben bunu görüyorum. Bana da defalarca hakaret etti. Sürekli bağırıyor zaten. Benim hatamı görüyorsun da o kızın hayatını görmüyor musun? Bu evde ne kadar mutsuz. Bu eve geldiğimden beri bir gün bile onun gözyaşı dökmediğine şahit olmadım.
O senin öz ablan değil.
Ama senin kuzeninin karısı.
Hayır. Ben onu öyle kabul etmiyorum. O insanlarla kan bağım yok benim. Ayrıca bizim de aramızda herhangi bir bağ yok. Bu oyuna bir son verelim artık. Seni kurtardım ve bunun için de yalan söyledim. Bu oyuna, bu yalanlara inanma artık. Artık insanlar arasında bağ kurmaya çalışmayı bırak. Unuttuysan sana hatırlatayım, anladın mı beni? Bu ev, burası senin evin değil.
Peki evim neresi?
दिल की धड़कन सुनी।